Herkese merhaba. Bugün son zamanlarda çok çok popüler olan Dubai çikolatasını yapacağız. Birazcık ev usulü olacak, birazcık kolay malzemelerle olacak ama bence çok güzel olacak. Hazırsanız tarifime geçelim. İlk olarak bir çikolatayı eriteceğim. Bir tane yeterli diye düşünüyorum. Eğer yeterli olmasa bir tane daha yaparız. Bunu benmari usulü eriteceğim. Şurada hazır çayım kaynıyorken hop. Ben şöyle bir kalıp aldım. Bunu A101'den aldım. Sizde daha büyük kalıp varsa daha iyi şeyler çıkartabilirsiniz. Şimdi bunun erimesini bekliyoruz. Şimdi çikolatamız eridi. Bunu kalıbıma olduğu gibi yayacağım. Bu çikolata yetmeyecek muhtemelen, bir çikolata daha koyacağım sonra. Umarım güzel bir şekilde yapabilirim. Bu arada kalıp küçük ama bayağı derinmiş. Onu fark ettim. Siz mutlaka çikolatayı daha fazla alın. İnternette 3-4 paket diyordu. Bence doğruymuş. Birazcık kızdım çok fazla diyorlar diye. Şimdi kalıbım hazır. Bunu buzluğa koyacağım. Bu birkaç dakikada olsun donacak. Sonra biz o sırada iç harcını yapacağız. Şimdi ise iç harcını hazırlıyoruz. İç harcını ise şimdi ise tahin ve fıstık kremasını karıştıracağım. Diğer tariflerde krema ekliyorlar ve fıstık ezmesi ekliyorlar. Bence böyle daha iyi olacak. Bir de tabii ki kadayıfımızı ekleyeceğiz. Tahinden böyle bir tatlı, yani çok az bir şey koyacağım. Bence yeter bu. Bundan da 3 yemek kaşığı diyordu. Ama kalıbımız küçük, bence 2 yeterli. Ve son olarak da kadayıfımı ekliyorum. Kadayıfı ben kavrulmuş olarak aldım. Umarım fazla gelmez. Bence bu yeterli bu kadar. Bunu böyle güzelce karıştırıyoruz. Normalde bu benim asla seveceğim bir şey değil. Çünkü ben böyle aşırı tatlı, aşırı kalorili şeyler hiç sevmiyorum. Ama video uğruna çekiyoruz. Fıstık ezmemizden bir tane daha koyayım. Bu biraz az oldu sanki. Yeter. Şimdi bunumuz çok güzel bir şekilde hazır oldu. Şimdi kalıbımızı alalım, bunu yayalım. Tekrar çikolata koyalım ve kapatalım. Buzlukta bir saat dinlendireceğiz. Evet, çikolatamız hazır. Şimdi bunu yeniden buzluğa koyuyoruz. Ve yaklaşık bir saate donacağını düşünüyorum. Bir saat sonra çıkartacağız. Bence iyi donmuş. Çikolatamız hazır görünüyor. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor.
Allah. Aa, böyle çıkıyor. Allah'ım. Allah'ım bu müthiş bir şey. Of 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 of. İnanmıyorum. Müthiş bir şey. Hemen deneyeceğiz. Önce bir çıtırtısını duyalım. Of. Bu ne? Bu ne? Şu dilimi yiyeyim. Müthiş. Vallahi müthiş. Ben bunu eşime de tattıracağım. Ozi, aşkım bir gel. Benim elimdekini dene. Çıtırtıyı dinleyelim. Öylece at. Sakin. Nasıl? Yeminle ben dışarıdan almıştım. Ondan güzel bu arada.
Orijinalinden güzel olmuş. Yani şu zamana kadar tadına baktıklarımdan daha lezzetli.
Ya güzel. Biz videomuzu mutlu bir şekilde kapatıyoruz. Öyle değil mi aşkım? Videomu izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Tavsiye ederim.
Yeni videolarımda görüşmek üzere.